Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. 62 ünvanda 62 sıralama değerlendirme serimizin radyoterapi ön lisans ünvanı ile ilgili değerlendirme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok video gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Radyoterapi ön lisans programı ile ilgili kaçıncı sıralamadakiler Sağlık Bakanlığı'na atanabilir? Kaçıncı sıralamadaki kişiler üniversite hastanelerini tercih etmeli veya oturup tekrar KPSS sınavına çalışmalı? Bunları birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle 2018 KPSS puanıyla Sağlık Bakanlığı farklı alımlarda toplamda 82 kişilik alım gerçekleşti. Üniversite hastanesine baktığımızda ise toplamda 58 kişilik alım gerçekleştirmiş. Genel itibariyle toplam radyoterapi ön lisans ünvanından 140 kişilik alım gerçekleşmiş. Peki 2020 KPSS sınavıyla bu alımlarda bir artma veya azalma söz konusu olur mu? İsterseniz bunları değerlendirelim. Bildiğiniz gibi tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemisi aşının bulunmasıyla birlikte arkadaşlar 2021 yaz itibariyle tamamen sonlanacağı tahmin edilmekte. Bu nedenle de hemşirelik ağırlıklı olan alımların yine her ne kadar sayısal anlamda hemşire ünvanında alımlar fazla olsa da diğer radyoterapi gibi spesifik ünvanlarda da alım kontenjanlarının artacağını düşünüyorum. Yani 2020 KPSS puanıyla Sağlık Bakanlığı'nın en az 100 kişilik alım gerçekleştireceğini düşünüyorum. Üniversite hastanelerinin ise yine 100'e yakın bir alım gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Yani genel toplam itibariyle radyoterapi ön lisans ünvanından 200 kişilik alım gerçekleşebilir. Sağlık Bakanlığı'na atanabilmeniz için KPSS sıralamasında ilk 150'deyseniz arkadaşlar üniversite hastanelerini şimdilik tercih etmeyin. İlk 150'de olsanız dahi atanma ihtimaliniz söz konusu olabilir. Bunu söylememdeki en büyük etkenlerden bir tanesi üniversite hastanesi ile sözleşme imzalayanların bir yıllık cezai durumlara düştükleri için 58 kişilik ünvan içerisinde ilk yüzde en az 20-30 kişi olduğunu tahmin ediyorum. Ayrıca arkadaşlar yüksek puan alan bazı radyoterapi ön lisans mezunları da radyoterapi ünvanında çalışmaktansa bazı memurluklara yönlenebiliyorlar. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı alımlarında ilk 150'deyseniz üniversite hastanelerini düşünmenizi önermem. Eğer 150 ile 200. sıralama arasındaysanız üniversite hastaneleri için acele etmeyin. 1-2 alım bekleyin. Alım kontenjanlarını gördükten sonra baktınız ki Sağlık Bakanlığı atamanız olmayacak. Bu şekilde 150 ile 200. sıralama arasındakiler üniversite hastanelerini düşünebilir. Eğer 200 ila 250 arası bir sıralamaya sahipseniz arkadaşlar üniversite hastanelerini tercih etme Geldiğinde gidebilirsiniz. Eğer 250 üzeri bir sıralamaya sahipseniz Sağlık Bakanlığı alım ihtimalini çok çok zayıf görüyorum arkadaşlar. Üniversite hastaneleri olma ihtimali de yüksek. Eğer 300 üzeri bir sıralamaya sahipseniz Sağlık Bakanlığı'na atanma ihtimalinizin olduğunu düşünmüyorum. Üniversite hastanelerine çok zayıf bir ihtimal olsa da atanma ihtimaliniz var. Eğer 350 üzeri bir sıralamaya sahipseniz oturup tekrar KPSS'ye çalışmanızı öneririm. Sağlık Bakanlığı'nın geleceğini düşünmüyorum. Üniversite hastaneleri de çok çok zayıf ihtimal arkadaşlar. Radyoterapi ön lisans programı ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Siz de lütfen yorumlarınızı ve tahminlerinizi videonun altına yazın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.